Şimdi A B D'deki büyüme yılın e, ilk üç ayında aslında e, faiz oranlarındaki artışı da göz önünde bulundurursak önemli ölçüde yavaşladığını görüyoruz. Ticaret Bakanlığı'nın bugün açıkladığı veriler var ve bu verilere göre e, üretilen mal ve hizmetlerin ölçüsü olan gayri safi yurt içi hasıla ilk çeyrekte yıllıklandırılmış durumda ve e, bu da yüzde bir nokta bir oranında arttığı görülüyor. Burada beklenti aslında yüzde iki idi ekonomistler tarafından. Gelen bir başka veri Fed'in yakından takip ettiği e, bir enflasyon ölçüsü olarak görülüyor. Kişisel tüketim harcamaları yüzde üç virgül yedilik bir tahmin yüzde dört virgül iki arttığını gösteriyor ki yüksek enflasyon ve düşük büyüme bazen de stagflasyon olarak adlandırılıyor ki bunun anlamı da zaten durgunluk. Amerikan ekonomisinin bin dokuz yüz yetmişlerin sonları seksenlerin başında yaşadığı sıkıntılarla e, aynı sıkıntıları çektiği belirtiliyor. Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı verilerden sonra hisse senetlerinde bir kıpırdama olacak mı diye tabii e, beklendiği ilk anda bir tepki gösterilmedi ama büyük endekslerin açılmasından sonra e, büyük e, tahvillerde özellikle de hazine tahvillerinin getirilerinin arttığını e, görüyoruz ki e, son gelen e, bilgilerde de e, borsanın bugün Ocak ayından beri en yüksek yükselişi yaptığını görüyoruz. Yine aynı Ticaret Bakanlığı verilerinde büyümedeki yavaşlama, özel stok yatırımlarındaki menkul değer artışındaki yavaşlama nedeniyle e, gerçekleşti ki e, stok yavaşlaması e, yine yüzde iki virgül yirmi altı düzeyinde görülüyor. Kişisel tüketim harcamalarında e, ölçülen tüketici harcamaları yüzde üç virgül yedi de artarken ihracat da yüzde dört virgül sekiz arttığını gösteriyor. Gayri safi e, özel iç e, yatırımın da yüzde on iki virgül beş düştüğünü görüyoruz ki ekonomistler verilen e, bu verilerin A B D ekonomisi için bir dönüm noktası olduğunu, çünkü tüketici harcamalarının son aylarda yumuşadığını düşünüyor. E, Perşembe günkü diğer bir ekonomik veri, yani bugün açıklanan veri, özellikle e, yirmi iki Nisan'da sona eren hafta için işsizlik başvurularının iki yüz otuz binde kalması ki senin de belirttiğin gibi on altı bin düşüş yaşanmıştı. iki yüz kırk dokuz binlik bir tahminin altındaki, burada şunu da söylemek lazım, iki yüz yetmiş binin üzerinde e, bir işsizlik başvurusunun Amerikan ekonomisini biraz rahatlatabileceği belirtiliyor. Yine e, gayri safi yurt içi hasılada belirtilen e, raporların e, Fed'in enflasyonla mücadele etmek için ekonomiyi yavaşlatmaya çalıştığı bir dönemde gelmesi de önemli. Çünkü enflasyon son kırk yılın en yüksek seviyesinde. E, Fed'in e, aslında Mart yirmi ikide başlayan politikasıyla birlikte hedef yüzde iki idi ama şu anda bunun e, yüzde Si tutmadı. İşsizlik rakamlarında üç buçuk olduğunu düşünürsek Fed'in Mayıs ayı içinde yapacağı faiz artışı hamlesi bekleniyor. Bir taraftan da banka krizi tabii faiz arttırmalarının en büyük yara verdiği kesim olarak görülüyor Özlem Tınaz.